Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle depresyon ve öfke hakkında bilgiler paylaşacağım. Kısa bir yayın olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi başlayalım. Depresyon yaşayan insanlarda öfke yaygın bir durumdur. Bu öfke hem depresyonu kötüleştiren hem de kişisel ilişkileri olumsuz etkileyen, yoğun ve kontrol edilmesi zor bir duygudur. Depresyon denildiğinde daha çok akla yoğun üzüntü gelmekte olsa da aslında depresyon yoğun üzüntüden çok daha fazlasıdır. Konsantre olmada zorluk, uyuma güçlüğü, zevk alınan aktivitelere karşı ilgi kaybı, azalan duygusal ifade, öfke, suçluluk, umutsuzluk gibi pek çok duyguyu içinde barındırır. Öfke tıpkı depresyon gibi teşhis edilebilir bir durum değildir. Aksine hepimizin zaman zaman yaşadığı tatsız ama yaygın bir duygudur. Öfke kimi zaman da depresyonun bir parçası olabilir. Doğal olan öfkenin sağlıklı bir şekilde iletilmesidir. Bastırıldığında kontrol edilemez ve belirli aralıklarla patlamalar şeklinde ortaya çıktığında sağlıksız bir durumdur. Bu arada kanalımda bastırılmış öfke hakkında da bilgiler bulunmakta. Becerebilirsem yukarıya bir yere linkini bırakacağım. Depresyon öfke de dahil olmak üzere pek çok duyguyu içerir. Fakat her öfkeli durumda depresyondan şüphelenemeyiz. Bununla birlikte kimi zaman da öfke depresyonun belirtilerinden bir tanesi olabilmektedir. Öfke de tıpkı diğer duygular gibi doğal bir duygudur. Fakat uyumsuz olduğunda sorun teşkil etmektedir. Bir kişi depresyondaysa önemsiz şeyler yüzünden çabuk öfkelenebilir, küçük hayal kırıklıklarıyla bile başa çıkamaz. Hatta öfkenin bir adım ötesine geçerek öfkeyi sağlıksız bir şekilde dışa vurarak düşmanca tavırlar bile geliştirebilir. Bir adım daha ileri gidersek yoğun öfke çok hızlı bir şekilde açığa çıkabilmekte. Önemsiz meseleler nedeniyle kişi bu öfkeyi çok daha uygunsuz bir şekilde deneyimleyebilmektedir. Depresyonu bazen de öfkenin kişinin kendisine yönelmiş bir hali olarak değerlendirebilmekteyiz. Yani içe dönük bir öfke söz konusudur. Tabii ki bu durum, yani öfkenin içe dönük olması, kişinin kendisine bu öfkeyi yöneltmesi depresyonun şiddetini artırmaktadır. Bu öfke çoğu zaman olumsuz iç sesler şeklinde ortaya çıkabilmektedir. Kişi kendisini acımasızca eleştirebilir. Depresyonda olan kişiler zaman zaman da öfkelerini dışa dönük yaşarlar. Bu durumda yayının başında belirttiğim gibi kişisel ilişkilere zarar verir. Kısa bir özet yapacak olursak depresyonda öfke bulunabilmektedir. Fakat her öfkeli kişiyi depresyondaymış gibi düşünemeyiz. Depresyon yaşayan bir kişide öfke hem içe dönük hem de dışa dönük yaşanabilmektedir. Uyumsuz, uygunsuz, hızlı ve yoğun patlamalar şeklinde bu öfke yaşanabilmektedir. Yayınımın kısa olacağını belirtmiştim. Bu yayının da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.